Neden? İnsanoğludur bu. Hep ha. Ah, yeter ki.
Of of, Kaddafi'nin gelini geliyor. Ebru Şancı geliyor. La vita bella. Vay be. Ulan ne şanslıyım. Kaddafi'nin dokunduğuna dokunuyorum. <laughs> Kaddafi'nin öp öptüğünü öpüyorum. <laughs>
Mehmet Ali'ciğim pardon.
Buyurun, pardon, sizin için de bir şey yapabilirim. Ne istiyorsunuz?
Hayır yok, rica ederim. Fazla dokunma hemşerimdir, zoruma gider ona göre.
Evet, ona göre.
Gerçekten mi?
Tabii.
Vay.
Malatyalı ya o da ya. Evet.
Malatyalı mısın?
Tabii ki.
Senin kayısını yerim ben.
Aşk olsun.
<laughs> Ne yapıyorsun? Türkiye'de misin artık?
Geldim, buradayım.
Kesin dönüş yaptın mı?
Yaptım.
Aldın mı çeyiz permini?
Aldım. <laughs> Hepsini aldım, geldim.
Ah iyi bari. Aman be. Şimdi ne yapıyorsun? Modellik.
Şimdi modellik yapıyorum.
Oyunculuk var mı?
Yakında yeni sezon bir dizimiz var inşallah. Televizyon programı var. İyi gidiyor.
O iyi o zaman. Ben de cüce gibi kaldım mı?
Evet.
Ne oldu lan? O zaman parmaktan sonra dönüyoruz. Vallahi düşünsene Noel'la sen ben. <laughs> Çattı pattı kaç etti. Çattı. Hatırlar mısın baba?
Çattı pattı kaç etti.
Ma öyleydi ya, değil mi? Do you know birdir bir?
He's asking if you know it. He's asking if you know a Turkish.
Do you know birdir bir?
What, what's beer to beer?
What is one? What birdir bir?
Birdir bir ya.
Bir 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 efendim.
It's the Turkish children's game.
Mehmet Ali göstersene birdir bir nedir?
E, birdir bir.
Birdir bir.
E, for example,
Birdir bir.
He's showing it to you.
e, for example, you are the domaling.
You, you do it. Okay, you, you do that part?
No problem.
Okay, yeah. Uh-huh. That's how I like it. <laughs> I like Chucky.
Bak beğenmiş oyunu.
Beğendi. Evet.
It's fun. <laughs>
Hadi şimdi uslu duracak mısın?
Yapmadığı şey mi Allah aşkına?
Hiç. Balon mu yapamayacak? Evet, dört numaranın hediyesi geliyor.
Üç numaraya sormadık.
Kıza niye sormadın, niçin gö...
Neden? Neden yollamıyor?
Evet bir sor merak.
Üç numaraya sormadık. Neden bunu yolladı?
Tabii bir...
Ben onun aşk köpeğiyim. O da benim aşk nefesim.
Vay!
Teşekkür ederim.
Baş köpüğü. Dört numara ne diyor?
O ne ya?
Çok güzel vallahi.
İşte bazen e, aldığınız mal, mallara dikkat edin, içinden diş çıkabilir böyle. Lütfen dikkat edin, aldığınız mallara, yediğiniz mallara dikkat edin. Dikkat ediyor musun?
Etmez. Ben zaten hiç öyle şeyler yemiyorum.
Bundan sonra zaten. Evet.
Mutfağımıza girmez.
Çok da yararlı bir şey değil biliyorsunuz bunlar çocuklara özellikle.
Çok kesinlikle asla asla aman diyeyim ne olur.
Aman lütfen.